Terapi hem de bir dakika can, kur- can kurtarandan sıkıldıysak absürt hitaplardan yenisini buluyoruz kendimize.
Yeğenim nasılsın?
<laughs> Yeğenim nasılsın? Çok cringe ya bu adamların içeriği, çok iyi. Hadi bakalım. En favorisini seçiyoruz.
Yeğenim nasılsın?
İyi misiniz?
Sağ ol ciğerim. Ya paşam e, merkeze gideceğim de buradan nasıl gidebilirim gözüm?
Ee, şuradan sol. Yolu biraz takip ederseniz Ömer Öğrenci Merkezi'ne çıkacaksınız.
Ağızda da sakız var.
Buradan sola gideceğim yeğenim yani.
Evet, sola sonra sağa.
Tamam ağam, çok sağ ol.
Tamam abi. Favori değil bu. Can kurtaran gibi bir şey lazım.
Selam babalık. Bu sihirli dilekler ne oluyor influencer?
Anlamadım.
Bu sihirli dilekler ne oluyor influencer?
Ee, ve ihtiyacı olan okullardaki öğrencilere dilek toplayıp sonrasında o dilekleri okulumuzdaki öğrenciler tarafından satın alınıyor.
Babalık fena değil. Dur bakayım.
Biz de o dilekleri ihtiyacı olan öğrencilere götürüyoruz.
Gardiyan biz mi alıyoruz dilekleri cici kız, onlar mı veriyor yoksa hostes?
Ee,
Gardiyan cici kız.
bizim okulumuzun öğrencileri dilekleri satın alıyor.
Yani astronot, ben şeyi anlamadım müdür hanım. Ee, dilekleri biz mi yazıyoruz, onlar mı sekreter?
Ee, dilekleri onlar yazıyorlar.
Sekreter.
Yani şu an ne yapmamız gerekiyor şeytan, ben onu anlamadım.
Ee, şu an için dileklerimiz bitti. Satın alınan dileklerimiz.
E, bekleyecek miyiz melek?
Evet, diğer tekrar bu e, şeyi gerçekleştireceğiz ikinci dönem. O zamana kadar
Tamam, yani bugün içinde alamıyor muyuz Atılgan?
hayır, alamıyorsunuz.
Atılgan.
Tamam girişken, teşekkürler, görüşürüz.
Ne oluyor lan?
Aşkolar, bu shuttle'lar nerede kuşkolar ya?
Ee, şuradan kalkıyor.
Dümdüz
Şuradan kalkıyor amına.
gideceğim mi? Onlar kaç dakikada bir kalkıyor okulun en güzel kızları?
Ya nereye gideceksiniz?
Batıya gidiyor mu onu soracak.
Ay on dakikada bir falan gidiyor galiba.
Tamam, on dakikada bir, tamam sağ olun.
Çok iyi ya.
Haspam öldüm sınava gire gire marjinal ya. Vallahi bittim ya. <laughs> Sen hangi bölümdesin kasıntı?
Dış ticaret.
Dış ticaret.
Evet.
E, nereden öğrendin amcaoğlu?
Normal. Yaratıcısın. Her cümlenin sonunda kelime bulmak zor oluyor.
Kelime bulmak. Yo, ben alıştım Erko. <laughs> Her şeye.
Söyleyeceğin kelimeyi cümleyi kurarken mi düşünüyorsun yoksa cümlenin sonunda ağzından mı çıkıyor?
Kanka ben hiçbir şeyin farkında değilim sempatik. <laughs> Yani geliyor. <laughs>
Ya yardımsever. Bir assignment'ım var da benim hanıma. Bir ezberimi kontrol eder misin?
Kasıntı da iyiymiş bu arada. Kasıntıyı aklınıza tutun.
Bir dakika yaramaz.
Ben bu formülleri söyleyeceğim sana kardeşim. Sen bana doğru mu değil mi diye bakacaksın huysuz. Tamam mı? F eşittir M A peder. Cos kare x kabin amiri.
Ne?
Cos kare x artı sin kare x artı dokuz yüz doksan dokuz eşittir bin gezgin. Tam dördüncü neydi hırçın?
D.
Bekle fiyasko. Delta eşittir B kare eksi aşko, B kare eksi dört A C kuşko.
Evet.
P eşittir tekinsiz M A.
M V.
M V kardeşim. Of. Ya gardiyan şu an önemli bir iş üzerinde
Ya Guardian çok iyi bu arada ya.
misin matmazel? Önemli bir iş üzerinde misin matmazel? Kaymakam, bir şey soracağım da o yüzden söylüyorum hanımefendi. Sorabilir miyim hanım kız? Ya hanıma ben burada kalacağım da bu gece cici kız. Burayı kapatıyorlar mı bestekar? Teyze kızı ben şey soracağım hostes.
Bestekar.
Burada en son...
Hostes ne ya?
Kuaför burada en son gece, gece kaça kadar kaldınız?
Şaka mı?
Annem.
Annen mi dedi, ne dedi lan o?
En son gece, gece kaça kadar kaldınız?
Şaka mı?
Annem.
Annem?
Annem.
Yok babam.
Ne oldu? Nasıl yani? Niye şaşırdınız şaşkın?
Masadan gider misin ya?
Yani burası kapanmıyor değil mi? Onu...
Bilmiyorum, masadan gider misin?
Tamam cici kız, görüşürüz.
Aha gördü.
Ya bilir kişi buradan tıp fakültesine nasıl giderim hanım kız?
Ben bunu izlemiştim.
Ne bu?
<laughs> Hani bu şey, e, hostes falan.
Ha.
Beğendin mi?
Evet.
Güzel miydi?
Evet, çok komikti. Gülme krizine girdim.
Dördünü çekeceğiz. Dördüncüsü gelecek.
Aa, gerçekten mi?
Çekiyoruz da bozdun ya. Evet.
Aa.
Ya büyü büyücü. Buradan nasıl
<laughs> Mage.
seneye gidebilirim bilir kişi? Tamam yol gösteren.
Evet, o yoldan, otoparktan yoluna gidebilirsiniz. En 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 sonuncu bina.
Dışarı çıkmadan gidebilir miyim yaramaz?
Yok, orası yok.
Yani full içeriden gidemez miyim şımarık?
Yok, öyle yok.
Tekstilci ben. İlla dışarı mı çıkmam gerekiyor genel müdür?
Ya bence bokunu çıkarmayın. Oğlum. Ara ara vurmak daha güzel değil mi ya? Böyle iki, iki cümleden sonra yani. Hani böyle
Hmm.
Ya Atılgan, ben içeriden direkt gitmek istiyorum girişken. Bu mümkün değil mi soğukkanlı yoksa mümkün mü sıcakkanlı?
Yok.
Siz nerelisiniz?
Az- Азербайджан.
А ты говоришь по-русски?
Да, я говорю.
Можно на русском?
Ну хорошо, смотри, ты должен... Тут нет вариантов, там просто туннели, ты можешь заблудиться, они немножко опасные.
Хорошая девушка.
Там вот здание,
Да, герой. Да, герой.
зайди туда, что тут садик, инженерия, вниз по лестнице.
Да. Понял учительница.
<laughs> Rusça da devam ediyor ha. Öğretmen mi öğretmen diyor.
Я понял тебя.
Пойдешь направо, направо зайдешь.
Хорошо. Я понял. <laughs> Спасибо большое, госпожа. Görüşürüz.
Karizma bin beş yüz şu an.
Esnaf. Esnaf, ben de böyle polar tarzı takılmak istiyorum da sempatik. Sana yakışmış yakışıklı. Bundan ben bu tarz montlar alıyorum Koco. Ama seninki gibi de düşünüyorum yani kardeşim. Sen bunu nereden aldın? Kaç para genel müdür bu?
Bin liraya denk geldi.
O kadar ucuz mu cimri ya?
Ya işte bilmiyorum.
Peki ne diyor savaşçı, bana gider mi yani o mont?
İstersen bir giy dene.
Harbi mi?
Vallahi.
Bir deneyim yaramaz ya. Yani oldu diyorsun yeğenim değil mi? Tamam, ben fiyatına bakarım teyzeoğlu. Babacım çok sağ ol. Çok memnun oldum yaramaz. Kendine dikkat et emmoğlu. Eyvallah.
Mızmız, sence ders çalışmak mı daha önemli, katip yoksa kitap okumak mı görevli?
Bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Koçta mı okuyorsun?
Hayır müdavim, neden?
Ben yıkıldım, kırıldım. Haberin olsun.
Bir dakika ben...
İkincisi beni tanımaman beni çok kırdı.
Bana bir dakika ver.
Üçüncüsü diyecek bir şeyim yok.
Az siktir.
Kütüphanede yatıyordum koltukta. Aa!
Evet mızmız. Ben gelip ben mi yattım?
Daha fazla.
Yemin ederim hatır...
Ayıp ya. Ayıp denilen bir şey var ya. Sana inanamıyorum.
Mimik oynamadı abi. Oğlum bunun öncesi çok güldük biz. Bunda böyle çok combo yapmışlar gibi geldi yani. Her yere bir kelime gerek yok. Arada bir vuracaksın. Ya şimdi gardiyan ben sana bir şey soracağım. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Peki Cimri sağ olasın falan. Hani öyle daha tatlı oluyor gibi.
Bir dakika cellat. Söyle ya.
Bu şaka ne? Sonuna ucube kelimeler mi ekliyorsun?
Evet. <laughs> Elma verdim mi sana ben?
Yok. Ayıp sen.
Kaçırma ama
Ama ben kaçtım.
ama hakikaten istisnaydın. Kapşon olmasa yemin ederim kaçarın yok. Bak kapşon...
Geldi ya.
Genç adam yarın derbi ne olur? Bad boy. Bilimle uğraşıyor musun?
Saçıma ne oldu? Herkes niye saçıma ne oldu diyor ya. Ana <laughs> saçım şu an çok kötü. Dur bir dakika. Bekle. Dağıldım kusura bakmayın. Ya saçımı uzatıp bağlayacağım ya. Devam edebilirsin.
Ya da ilimle.
<laughs> Harbi bak. Papağan buydu işte.
Cengaver. Yağmur adam, şemsiye, kırbaç memur.
Yok artık.
Peki ee, asker, askerliği te... <laughs> Teşekkürler bad boy, görüşürüz.
Bad boy.
Ya bir şey soracağım. Siz öğrenci kartınızı nasıl çıkarttınız annem?
Nereden çıkartacaksın biliyor musun?
Nereden canısı?
Şeye girecek, öğrenci işlerine gideceksin.
Tamam sekreter.
Oraya gide, gidersin, oraya gidersin.
Tamam abi.
Onun iş kartı var zaten. Oraya git.
Niş kart.
Çok özür dilerim.
Oha.
Önemli değil, hiç önemli değil. Hiç sorun değil.
Gözüm. İyisin değil mi sihirbaz?
Oraya gittiğin zaman çıkartıyorlar.
Tamam. Çok sağ olun aşkolar. İyi günler.
Rica ederim, ne demek?
Ha.
Geç hadi geç, bir şey olmaz ya, gel. Hadi.
Arkadaşlar merhaba.
Ne oluyor lan?
Ee, bir aylığına askere gideceğim. Ee, ufak bir ara vereceğiz. Geldiğimde yine devam edeceğiz.
Askere gidiyormuş. Lan bu kıvırcık olan mı? Kıvırcık olan mı bu? Oha!
Sizden ricam bu bir ay içinde lütfen şu kanala sağlam böyle bir abone olun. Harbiden artsın. Ben orada bakamayacağım. Bu videoyu izlerken siz ben askerde olacağım. Yani şu abone sayısını böyle bir sağlam arttıralım.
Vallahi ben bir öncekinde daha çok eğlenmiştim. Kötü değil tabii ki de. Yani haddimize değil de. Sanki bir önceki daha böyle pat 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 komikti ya.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows.